Gizli çekime gidiyoruz.
Hayır baba. Hayır. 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 <laughs> Hazır değil.
Gene mi yakalandık?
Evet.
Gizli çekime gidiyoruz dedim. Sesi mi duydun?
Hayır.
Evet, bir şey duydum.
Sesini duydum.
Hı.
Başlama sesini. Ya hazır değil.
Bunlar ne? Ne kadar, ne kadar çok asker var.
Ordular.
Hı?
Ordu.
Ordu mu? Tamam. Herhalde güzel bir video yapacaksın bize. Peki. Sen devam et.
Ya.
Hazırlıklarına devam et sen.
Ya hazır değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurşun askerlerle oynuyorum. Çok iyi. Şimdi aslında ben burada şey yapacaktım. Ben burada oynuyordum. Oynadıktan sonra senaryo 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 başlatacaktım. Sonra çekerken şey yaparken çek, çektim. Çekeceğim. Öyle. Siz tam olayın ortasına geldiniz. Şimdi ben olayı anlatayım. Şurada bir tane banka var. Banka var burada. Buranın içi full dolu. Burada da iki tane asker ve bir tane komutan var. Komutan askerlerini yönetiyor. Askerler de şuraya şuraya saldırıyorlar. Bu yerde yatanların hepsi öldü, vurdu bunlar. Şu an yaşayan iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, sekiz, dokuz kişi falan kaldı. Savaşıyorlar. Full full. Yani burada her yer hepsi yerde. Yaşayan iki nişancımız var. Öyle. Ben oyuna geçeyim. Biraz daha yaklaştırayım size. Daha iyi değil mi? Askerler yerden falan kalk, kalkları, kalkmışları var. Böyle full bir tane ayağı yerde olanlar var. Direkt ayağı hiç yerde olmayanlar var. Direkt bunlar yatıyorlar. Yer savaşçıları bunlar. Bakın böyle yatıyorlar yerde. Böyleler. Bir tane daha var bundan. Şöyle.
İki tane böyle yerde savaşanlar var. Diğer hepsi ayakta falan. Bunlar da öldüler. Bu iki tane asker onları hep yani durmuyor. Şunlar da altınlar. Falan değişiyorlar. Basket atıyorum izleyin. Olmadı. Şimdi ben oynamaya başlayacağım. Siz burada görebiliyor musunuz? Evet. Tamam. Tamam. Ben oynarım. Ben başlayayım, siz beklersiniz. Durdururum falan. İleriye giderim biraz. Sonra size yine anlatırım. Şimdi bunu e, farklı bir adaya götürdüler. Çünkü buna karşı çıktı. Bu general. Sonra bunu adaya götürdüler. Çok uzaklara. Afrika'ya. Attılar. Sonra bu itiraz etti. Ben gidiyorum onu bulmaya dedi. Sonra eline kılıcını aldı. Buraya çıktı. Gidiyorum ben dedi ve gitti. Fıcık diye Afrika'ya doğru gitti. Gitti ve aldı onu. Sonra bunlar o bankadaki askerlerden olmadılar. Bankadaki askerleri yardım etmediler. Bu onu şundan şu şuna yardım ettiler. Bankayı patlattılar. Bankayı patlatacak. Tabii abi siz izledikçe onlar. Biz itiraz ediyoruz. Kimseye ayrımcılık yapmayacaksınız. Yapmayacaksınız. Gideceğiz, bankayı patlatacağız. Ve sizin yardımınız olmadan yapacağız. Değil mi takım? Evet. Ya bu takımlar dört kişiler. Bir. Bu baş. Bu yardımcı çavuş. Şu robotik. Şu robotik. Ee, bu ben hepinizi ayrımcılık yapmayacaksınız bu diyor. Kılıç aslında bunun. Ama onun yanına gittiği için takmıştı. Şimdi ona geri takalım. Aslında gerçek pozisyonu bu. Böyle. Kılıcı var. Tamam biz oynayalım. Kimseye ayrımcılık yapılmayacak. Tamam mı?
Kimseye ve kimseye katiyen ayrımcılık yapılmayacak. Bu da siz kim oluyorsunuz benim kurallarıma karşı çıkıyorsunuz diyor. Kanatları falan açılıyor. Bunun kanatları var. Buzz ışık yılı. Bu ne? Bir şey olmaz. Aslında arkadaşlar bu Buzz ışık yılı. Buzz Lightyear. Kendim tasarladım. Anlatayım size. Bakın arkadaşlar bunlar korumalıkları. Şu bir korumalık. Şu ikinci korumalık. Niye arkadaşlar? Bu uyuyorlar ya bunlar. Bu uyurken bunu korumalıklarını takıyorsunuz. Korumalıklarını taktığınız için şey yapmıyor. Yani uyurken mi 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 diye ses çıkartmıyor. Ondan iyi oluyor bu. Bu zaten kanat mı, kanatlarını açıyor. Kanatlarını uyurken zaten açmasına gerek yok. Açtığı an uyanıyor zaten. Yani ondan uykusu her gece üç kere bozulur. Çünkü çok burada yatmayı sevmez. Gel genellikle ses çıkartan, ışık çıkartan tarafta uyuyor. Böyle uyudu mu? Uyudu böyle vıy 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 diye sesler çıkıyor. Çünkü sesler var burada. İki çeşit sesimiz var. Biri vıy vıy, diğeri de vıy vıy diye ses çıkartıyor. Yani ondan dolayı şuraya hani kapatıyorum. Ben onları uyuturken uyuyorlar bunlar. Bunlar canlılar. Şu da canlı biliyor musunuz? Ya da şimdi konumuza değil, hadi devam edelim. Sen kim oluyorsun da benim kurallarıma karşı çıkıyorsun? Ben kim mi oluyorum? Ha, ben kim mi oluyorum dedin. Kanatlarımı niye kapattın? Göreceksin. Göreceksin. Yatırın şunu. Sonra yatırdılar. Ters çevirin. Sonsuzluk. Şu elindeki şeyi çıkartın. Bunu. Ellerini de çıkartın. İki tane elini de çıkarttılar.
Arkadaşlar şunların içinde veri dosyaları var. Şu kapak açılıyor, buradan veri dosyaları oluyor. Şu yerine Vision Pro'yu takalım. Ben buna Vision Pro dedim. Vision Pro! O deyince böyle gidiyor. Görüş buna geçiyor. Görüş olduğu için Vision Pro dedim. Yoksa Vision Pro demeyecektim. Sonsuzluk ve ötesine. Size bir şey vereyim ben. Bu şeyle bu arada. Bu bununla Vision Pro değil. Sonra adını sonsuzluk ve ötesine diye değiştirecek. Kimseye söylemeyin. Tamam. bin elli bir kişi. Sadece size. Beni. Ha bir de kurgulayan babama. Ve devam edelim. Bunu buraya koyuyor. Sonra ben şunu biraz daha eğileyim. Eğiteyim, buraya getireyim. Sonra bunu ters çeviriyorlar. <gasps> Herkes yok. Sonra bu adam geliyor, bunun vidalarını söküyor. Sonra bunu buradan çıkartıyorlar. Eh. Bu böyle çıkıyor. Burada pilleri var. Pillerini çıkartıyor. Tak tık diye çıkartıyorlar. Sonra buradan bunun bağları çözülüyor. Gidiyor kollarını arıyor. Kollarından Vision Pro kolunu alıyor. Bir de bu şeyi alıyor. Düz kolunu alıyor. Bir de kalkıyor bir dakika. Kalkıyor ve diyor ki onlara, çavuş gel buraya diyor. Sonra çavuş koşu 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 geliyor. Çavuş kimdi? Bu. Bence bunlar da, bu da çavuş. Geliyor bıdı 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 bıdı. Efendim patron diyor. Evet arkadaşlar, sonra e, bu kaç e, ellerine kaçmıştı buraya. Sonra dedi ki sonsuzluk ve ötesine deyip şunu aldı. Bunu sonsuzluk ötesine adını koydu. Sonra bunu yolladı ta buraya kadar. Sonra bu onlara bir uçtu. Sonra o robotu yere serdi.
Eh, nerede çavuş? Heh. Çavuşu böyle tak yere serdi. Tamam. Sonra sırtındaki roketini aldı. Sırtına taktı. Sonra kanatlarını da açtı. Bir dakika. Çevireceğim size. Taktı ve yine sonsuzluk ve ötesine diyerek bir dakika. Sonsuzluk ve ötesine diyerek bu şeyi yolladı. Fıçıv diye şuraya yolladı. Bir arada mesafe yok. Işın dedi. Oraya ışınlandı. Oraya ışınlandığı için uçtu. Orada durdu. Uçtu. Uçtu. Sonra bu böyle gidiyordu. Fuu diye döndü. Ve bu tarafa doğru gidiyor. Gitti, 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 gitti. Sonra şu dörtlü gruba çarpacaktı ki bir şey yapmayı unutmuştu. Kasayı patlatmayı. Kasayı patlatmayı unuttukları için de kasa doldu. Kasadaki bekleyen hepsi bum bam bum öldüler. Çünkü kasaya çok bağış yapıldı. Kasa patladı. Kasaya bir limit belirlendi. Kasayı böyle ikincine koydular. Ve bir top oldu kasa. Evet, biraz anlamsız gelmiş olabilir. Benim oynadığım, ilk oynadığım yerleri şu an izleseydiniz, bilseydiniz şu an size çok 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 mantıklı gelecekti. Ama ben size sonradan kamerayı açtığım için şu an çok mantıklı değil. Ama devam ediyoruz. Sonra bu tuşa basıp kanatlarını kapattı. Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Geldim. Tamam mı? Sonra bu kanatlarını kapatıp yeter artık. Sizden bıktık. Birini Afrika'ya bir yere yolluyoruz, diğeri geliyor. Diğerini buraya geliyor, diğerini yolluyoruz, o geliyor. O geliyor, o gidiyor. Artık bir sonu yok. Birlik olalım dedi. Ve birlik oldular. El sıkıştılar, sözleşme imzaladılar. Sözleşmeyi getireyim.
Kısa bir sözleşme. Tabii buna göre çok kısa bir sözleşme. Sonra burada beyaz bir sözleşme vardı. Bu ise o bankadaki tüm paraları alacağım sözleşmesi. O sözleşmeyi kaldırdık. Bir daha kimsenin parasını almayacağım. Bir daha hiçbir hırsızlık yapmayacağım sözleşmesine taktık. Artık orası sarı ve Buzz Lightyear'da ufak ufak değiştirmeye başladık. Sonra Buzz Lightyear'ı yine bakımhaneye alındı. Bakımhanede yattı üç gün. üç gün ona eksik tarafları kapatıldı. Mesela artık gece saat on ikiden sonra ışık wow, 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 wow diye sesleri çıkartmayacaktı. Artık korumalara gerek yoktu. Çünkü Buzz Lightyear muhteşemdi. Ve arkadaşlar şurada şu dosyalar, ayak dosyası, yürüme dosyaları, ayak fırlatma, ayak çıkısı, kanatlarından sonra yere inip yere inme falan her şey buradaydı. Sonra o dosyadaki her şeyi çıkarttılar. Hepsini yere döktüler. Niye diye sorun arkadaşlar. Çünkü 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 arkadaşlar Buzz Lightyear'ı en baştan yapacaklardı. Bu dosyaların hepsini çıkartıp özel dosyacıka koydular. Bu dosyacığa koyarken el mayın sistemlerini de dosyaya koyacaklardı. Koydular. Tüm dosya aktarımlarını çıkarttılar. Hatta alkollarını da çıkarttılar. Böyle ayaklarını, kollarını. Ben size e, söyleyip sonra yapabilirim. Çünkü ben söyledikten sonra yapıyorum. Bakın ayağını çıkarttılar. Burada diğer ayağı. Şu an çok e, tutamam. Çünkü ayak dosyaları yok. Bu var. Eli. Bunlar boş. Bakın kanat modu bastım. Bastığın an açılıyorlar. Evet böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde zaten uçamaz. Çünkü daha el, ayak ve diğer eklemleri yok. Ayaklarıyla kendini dengede tutmalı. Bakın arkadaşlar bir ayak şeyi takıldı. İkinci ayak dosyaları da takıldı. Bir uçalım. Uçturalım. Zaten burada düşmedi. Burada falan düştü.
Şimdi bir tane dosyasını takarak. E bir eşeğli takalım. Sonsuzluk ve ötesine kolunu takalım. Ve hangi koluydu bu? Bu. Tık ettirelim, takalım. Şuradaki kablo ne? Şurada. Şuradaki. Ha tamam, boşmuş. İtiyoruz. Ve uçurduğumuz anda uy. Oo, iyi gitti. Çok iyi gitti. Yani neredeyse uçtu. Yani buradan bir dakika. İşte buradan gönderdim, yani buraya kadar gitti. Sonra son el. Son dosya, kamerayı kapattım yanlışlıkla. Size kadar ulaştı. Buradan gitti. Yok etti. Evet, daha çok yamuldu, böyle yeşil oldu. Ben geliyorum. Geldim. Evet, hani yavaş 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 kapatacağım. Bu iki bin yirmi beşin ilk videosu. Attığım tarih ya üç Ocak ya da iki Ocak iki bin yirmi beş. Bunlar da size bir görüşürüz diyeceklermiş. Valla bana öyle dediler. Bilmiyorum. Hadi bir görüşürüz de onlara. Bye bye. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çavuş. Neredesin? Buradayım. Bakın arkadaşlar. Çavuş aslında ölmedi.